Ben sana daha önce böyle kısa şeyler giymeyeceksin demedim mi? En azından bana haber verseydin. Hayır, saçmalama, bunlar çok kısa. Çıkar bunlar üzerinden. Çıkar dedim sana. Bunu da çıkar, bunu da çıkar, bunu da çıkar, hepsini çıkar. Çıkarıyor musun, çıkarmıyor musun? Yoksa ben çıkaracağım. Çabuk. Ukalalık yapma bana, her yerin belli oluyor. Hala üste çıkmaya çalışıyorsun. Kes çeneni, çıkar artık şunları. Hadi. Aferin. Güzel. Bak, onların yerine sana bunları aldım. Hı hı. Hem çok açık değiller hem de gayet güzeller bence, ne dersin? Güzel. Beğenmene sevindim. Hadi şunu giy. Nasıl duruyor üstünde bakalım bir tane. Tamam, şu kolunu da buradan geçir. Çok güzel oldun. Gel sarılayım sana. Çok güzel kokuyorsun.